İbo kolay gelsin. Hangi araba? Yani biraz geri gidip biraz gelsen daha iyi olur. Sanki. Yani daha iyi olur. Böyle de sıkıntı yok. Yani Allah'a emanet. Aferin. Ne haber Tito? Ne olsun yani.
Nerede balık tutuyor senin?
Evet. <laughs> Bir de onu canlı yayına davet ettim. Evet. Dedim gel canlı yayın yapalım kanka. Evet arkadaşlar, selamlar herkese. Canlı yayındayız. Bugün günlerden salı. Sabahtan beri kod yazmaktan beynimiz sulandı. Biraz hava almaya çıkalım dedik. Yaz havası da geliyor. Şarj bitene kadar canlı yayın yapıyorum bakalım. Beraber. Vay amına koyayım. Son şey lan bu. Son pazar ya. Tek başına. Her pazar tek başına. <coughs> Böyle bir şey alsak var ya. Nereden baksan 200-300 bin lira. Hoş geldin arkadaşım, hoş geldin. Sefalar gelin. Biz selamını, biz beğenini alırız. Geldiğin gibi gittin. Sıkıntı yok. Eren Çelik, hoş geldin güzel kardeşim. Merhabalar abicim. Sabahtan beri kod beğeni at da biraz insanlara ulaşsın. Gönderelim. O 7 kişi olmuş. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Önce Önce bir markete uğrayacağız. Çerez falan alacağız. Ondan sonra bir deniz havası. Biraz beynimizi sıfırlayacağız. Ondan sonrası Allah kerim. Beyni atan ellerin dert görmesin Erkan kardeşim, Eren kardeşim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu ara yayını açtım mı böyle 10 lira, hatta daha fazla da çok. Ehla ve sehla habibna. Suriyeliler de geldi ha, haberiniz olsun. Hadi Suriyeli abonelerimiz de var. Sen de like at Suriyeli. Şimdi arkadaşlar bir müşterim olan Ayaz Büfe'ye geçeceğiz. Ondan sonra Allah kerim. Teşekkürler abi. Bu insanlar hareket ediyor ya. Bakın burada sevdiğim Ayaz Büfe'nin sahibi var. Sizi tanıştırayım. Gel bak kim gelmiş kardeşim.
Merhaba.
Bak 20 kişi seni izliyor. Bir şey demek ister misin?
Video çekiyorum ha. Yok.
Söylemek ister misin? Bir şey söylemek istemedi. Ay. Evet arkadaşlar. Hoş geldiniz. Selamlar. Küçükten 3 tane alayım mı öbüründen? 3 tane sağ ol. Evet arkadaşlar. Şimdi marketteyiz. Direkt baskın yaptık marketçiye. Burada Ayaz büfenin sahibi ve Sinan ustamız var. Merhaba demek ister misin abi?
Merhaba.
Merhaba dedi adam. Tamam. Bak 18-25 kişi oldu bir merhabanla bak. Canlı yayındayım abi.
Bugün ne yapıyoruz?
Ama bugün deniz kenarında bir hava almaya gidiyoruz. Sabahtan beri kod yazmaktan benim sulandı.
Çok iyi. Başka bir şey?
Abi. Abi yazılacak ha. Sağ ol abi. Kolay gelsin. Ayaz bir şey diyor mu Ayaz'ım?
Arkadaşlar video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz.
Ben seviyor mu lan?
Evet.
Allah için diyorum bak.
Evet.
Bak delikanlıca söyle. Yalancıyı öpsünler mi?
O yalancıya.
Açık bırakalım bugün. Yavaş. Allah'ım. Arkadaşlar hoş gelmişsiniz hepinize. Sefalar getirmişsiniz. Bakın köpeklere bakın. Beğeni atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neden diyorum? Çünkü biraz gelişmeye ihtiyacımız var. Bu arada ben ortak yayın açmak istemiştim de. Bağlantıyı kopyala. Birini davet edeceğim şimdi, bekleyin. Nasıl yeşil oldu ya? Ben koyalım. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Arkadaşlar sesim geliyor mu? Teyit eder misiniz?
Anlamadı. Aytekin kabul mü etmiyor? Ne yapıyor? Ben
He? Bana uyar. Sikerim diye. Arkadaşlar sesim geliyor mu? Sesim gelmiyorsa kapatıp yeniden açacağım.